Osmanlı İmparatorluğu on yedinci yüzyılın sonunda Viyana bozgunuyla birlikte büyük savaşlara giriyor. Yani on altı yıl süren e, savaşlar. Ve savaşlardan çıkıyor. Karlofça Anlaşması'nı imzalıyor bin altı yüz doksan dokuzda. Biraz e, kendini toparlıyor. Karlofça'nın rövanşına giriyor. bin yedi yüz on birde Prut'ta Rusları mağlup ediyor. Ruslara verdiği toprakları kurtarıyor. bin yedi yüz on beşte Venedik'e savaş açıyor. Mora'yı kurtarıyor. Mora elimizden çıkmış. Fakat Avusturya cephesinde yeniliyor. Sırbistan'ı kaybediyor. Bunun üzerine bakıyorlar ki Osmanlı Devlet adamları artık savaşla o toprakları kurtarmanın o an için imkanı yok. Bir de o dönemde İstanbul'da büyük bir yangın çıkıyor. Kısa bir süre sonra bir deprem oluyor.
Salgın hastalıklar zaten oluyor.
Yani felaketler ardı ardına geliyor. O sırada da Sadrazam'la Nevşehirli İbrahim Paşa getiriliyor. Nevşehirli İbrahim Paşa bürokrat. Yani askeri sınıftan e, kılıç, askeri yönetici. Ama e, savaşan sınıftan gelmediği için, bürokrat olduğu için barışa daha e, şeyi var. E, barış yanında.
Diplomatik yollarla çözmeyi.
E, tabii Pasarofça Anlaşması bin yedi yüz on sekizde imzalandıktan sonra İmparatorluğu bir sulh, barış, e, zevk, eğlence dönemine sokuyor. İşte Nevşehirli İbrahim Paşa'nın başladığı bu dönem tabii çok,
Kültür.
Bu gördüğümüz Nevşehirli İbrahim Paşa.
evet, Van Mour çizimi.
Evet.
E, o dönemde İmparatorluk kültürel açıdan çok büyük bir gelişme sağlıyor ve ilk defa Osmanlı'nın yüzü batıya dönüyor. Yani daha önce reformlar yapılırken reformların yapılma gayesi e, geçmişe örnek almaktı. Yani kanuni dönemi örnek alınıyordu. Fakat burada ilk defa olarak batıya bakılıyor. Batıda ne var? Yani batıdan bir şey alabilir miyiz? Bu amaçla elçiler gönderiliyor. Birazdan bahsedeceğiz. Meşhur yirmi sekiz Mehmet Çelebi Fransa'ya gidiyor.
Mehmet Çelebi.
Ee, bunun yanı sıra bu dönemde e, özellikle askeri alanda bir şeyler yapılmak isteniliyor. E, fakat döneme damgasını vuran e, en önemli hadise eğlenceler oluyor. Yani bizim aklımızda kalan da işin magazin boyutu dediğin gibi birçok alan olmasına rağmen.
İşte görüyoruz minyatürü.
Evet, tabii bu dönemde bin yedi yüz yirmili yıllarda
Şu ilk Yunan Malta'daki tarih, o adresi kısa bir süre için silebilir miyiz?
evet.
Ha bakın, orada ayıyla güreşiyor adam.
Evet. Keçinin üzerinde de bir maymun var herhalde.
Evet.
Sağda, evet.
Yani ne eğlenceler yapmışlar.
Ama bu şey, tabii sıradan bir eğlence değil.
Evet.
Bu üçüncü Ahmet'in şehzadelerinin sünnet düğünü. Ok Meydanı'nda e, çok büyük bir sünnet düğünü yapılıyor. Levni tarafından minyatürleniyor. Bu Levni'nin minyatürlerinden birisi.
Levni'den bahsedeceğiz.
Dönemin en önemli.
Seyit Vehbi'nin surnamesinde. Tabii o Günlük eğlenceler de yapılıyor. Yani Sadabat'ta, Ferhabat'ta vesairede. E, fakat en büyük eğlence bu olmuş. Yani çok büyük bir sünnet düğünü yapılmış. Tarihte böyle iki tane büyük sünnet düğünü var. Bir bin beş yüz seksen ikide üçüncü Murad'ın şehzadeleri için yapılan sünnet düğünüdür. O Sultanahmet'tedir. Bu Ok Meydanı'nda üçüncü Ahmet'in şehzadeleri için yapılan bir sünnet düğünüdür. Muhteşem bir sünnet düğünüdür. Tabi Levni'den Anan minyatürlediği için Levni bütün devlet ricalini, sünnet düğününe katılan bütün esnaf gruplarını, ulemayı, mesela şeyin minyatürü var burada. Matbaaya izin veren Şeyhülislam Yenişehirli Abdullah Efendi'dir. Yani onun fetvasıyla kurulmuştur. Onun da minyatürü var. Yani çünkü çoğu tarihimizdeki çoğu devlet adamının biz simasını bilmeyiz. Yani elimizde bir şey yoktur, hayalidir.